Merhaba arkadaşlar, Güney Game Oyun kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni haftanın paketlerini inceleyeceğiz. Bakacağız hangi oyuncular gelmiş. Beklenen Barcelona paketi geldi mi gelmedi mi ona bakacağız. Öncelikle oyuna giriş yaptık ama bağlantıda sıkıntı var herhalde yeni açıldığı için. Evet, bir sürü yeni oyuncu vermiş. Black Friday ne diyor? Ligimdeki bazı kulüplerin sıfırlaması hakkında. Hmm, bazı oyuncular silinecek. Menajerler de silinecek, takımlar da silinecek. Türkiye'de var mı? Sivas var. Herhalde P T T'de birinci lige düştü diye. Sivas, Adana var. Hatay var, Bodrum var. Ligimizde dört beş takım var. Ülkemizde daha doğrusu. Onlar sıfırlanacak. Evet, beklenen paket gelmemiş. Pele gelmiş. Pele daha önce de gelmiş. Geri gelen forvet, taktikçi hızlanan mermi. Ekstra herhangi bir özelliği yok. Yani bu daha önce gelmişti zaten. Beceriler, hava üstünlüğü, kurnazlık, canla başla, pas, ara verme, kafa. Ben daha önce gelmişti bu Pele kartı. Johan Cruyff da gelmişti. yirmi dokuz yaşındaki hali. Boşluk kollayan oyuncu, çılgın koşu. Genel derece bir şey. Özellikler yine de bakacak olursak bilek hareketi, dinamik, bomba şutu var mı? Yok tabii ki. Dış plaseci, kaptanlık. Puskas gelmiş. Puskas'ın yirmi yaşındaki hali. Macaristan. Kurnaz, taktikçi, uzaktan şut atabilen oyun tarzlarıyla gelmiş. Taban kontrolü, kafa, uzak mesafe gelişini, dış plaseci, canlı, yine kaptanlık. Umarım ayrıyetten bir paket daha vardır. Yoksa üzücü bir durum. Yani bir beklentiyi karşılamadı bence. Black Friday bu hafta açıldı. Geriye kalan şeyler, kartlar arkadaşlar. Kaçıncı? Buradan üç bin futbol parası çıkartabilirsek mükemmel olur. yirmi ikinci hafta ve otuzda aynı şekilde şöyle üç bin bini çıkartsak bedavadan dört bin epic paket parası hiç kötü değil, yani fena değil. Daha önce on bin epic harcadık, oyuncu çıkartamadık. Bari buradan dört bin epic alsak ne güzel olur. Gelen oyunculara bakalım. Ekstradan hayretten başka var mı? Bunlara baktık. Hazard paketi duruyor hala. İbrahimovic paketi daha bir haftası var.
Zlatan İbrahimovic hala duruyor. Kaldırılma gibi bir durum yok hani. E-futboldan herhangi bir açıklama da yok. Umarım en az zararla çıkartırım bir an önce. Amerikan Ligi gelmiş. Kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane epik gelmiş. Defansif orta saha. Ön libero. Ayrıca herhangi bir adam markajı yıkılmaz kale. Bomba şut olan var mı acaba? Bu göbekçi zaten olmaz. Ama yine bakalım. Uzaktan şut plase, uzak mesafe plaseci var. Canla başla pas, topla kesme, mücadele ruhu. Sağ bekimiz var. Pike yapan orta becerisi var mı acaba? Hücumcu bek, uzun top uzmanı. Ara pas, yerine orta, o pike yapan orta. Güzel bu. Ama ben çıkartır mıyım? Hayır, gerek yok. Göbek oyuncusuna bakacak olursak orkestra şefi, uzun top uzmanı, ayak çalımı dönüş, tek pas, ara pas, denge, öngörülü pas. Öngörülü pas iyi, hafif yüksekten pas, pozisyon takip. Böyle özellikler yazmış arkadaşlar, çıkarmaya gerek yok. Bu da Brezilya Ligi. Flamengo Sassuolo maçı da var bu hafta. Yanlış bilmiyorsam. Ya da geçti mi onu da emin değilim. Bakalım. Nicolas de la Cruz. Tam orta saha, çılgın koşu, gole giden ayak. Çift vuruş, uzak mesafe plaseci, tek pas, ara pas. Evet, bunda dört tane epik var. Yani fırsatçı golcü. Kafa uzaktan gelişen üçüncü canlı baş, hava üstünde süper yedek. Bu da güçlü yani Gabriel Barbosa. Bunun bir kartı vardı bende sanki. Yanlış hatırlamıyorsam Milan kartıydı. Çift vuruş, uzak mesafe plaseci, topuk hareketi, gelişinde dış plase, kurnazlık. Ve Ganso. Klasik on numara uzun top uzmanı. Taban kontrolü, bom bomba şutu var bunun. Uzun mesafe şut, topuk hareketi, tek pas. Yani çıkarsam sadece bomba şut için çıkartmak isterim. Onun dışında açmam zaten ben. Ha, açmak isteyen varsa açabilir. O ayrı mesele. Bir de Japon Ligi var. Japon Ligi'ne bakacak olursak bir, iki, üç, dört, beş, altı tane epik oyuncu gelmiş. Savunmacı kaleci.
Alçaktan penaltı kurtarıcı. Bence Japon Ligi'ne bakmaya gerek yok. Magmayan gelmiş tekrardan. Heze gelmiş. Heze bu, bu hafta hat-trick yapmıştı. doksan altı olmuş. Yani yüz oluyor maksimum boşluk olan taktik çılgın hızlı verme, gole giden ayak, uzaktan şut atabilen. İsabetlilik maksimum artı üç. Yani doksan yüz. Çift vuruş, bilek hareketi, ayak çalımı, dönüş, taban kontrolü, uzak dış bir ruh, mücadele ruhu. Makmaya'ya bakacak olursak hücumcu kaleci, gol kurtarma, penaltı kurtarma değildir. Diğerlerine pek bakacak gerek yok. Asensio gelmiş. Asensio'ya bakalım. Asensio kart ürünü trend. Boşluk olan oyuncu, taktikçi, çılgın koşun, gole giden ayak, erken ortacı, uzaktan şut atabilen. Kreatif, Marsilya dönüşü, uzak mesafeye dalan şutlar, tek pas, ara pas, dış pas, süper yetenek, mücadele ruhu. Yani bence Asensio kartı biraz daha yüksek olabilirdi. Yani kötü doksan beş falan olabilirdi. doksan dört de olabilirdi ama doksan üç biraz düşük geldi. Bu hafta iyi oynamıştı çünkü. Bu kartların zaten daha kırk günü var. Roland Sallai, Cengiz Ünder yirmi günü var. Haftaya sezon yenileniyor. Carvajal bu da ilk bir milyon içine girersek veriyor. Klasman maçlarında yıldızlı sözleşmelere bakacak olursak buradan Valverde çıkartırım herhalde. Alırım yani, başka almak istediğim yok. Alırsam, alacak olursam. Ekstradan gelen farklı bir şey yok. Menajerlere bakalım. Capello kaldırılmıştı. Capello'nun yerine herhangi biri geldi mi gelmedi mi? Yok, Guardiola duruyor hala. Milan paketi, Rijkaard. Barça, Lamine Yamal. Hayır. Herhangi bir kart gelmemiş menajerlere. Belki pazartesi günü ayrıyetten gelir. Hani Barça paketi. Çünkü bu hafta hiç beklentiyi karşılamadı. Çok kötü bir bence hafta oldu. En kötü perşembelerden biri. Belki bedavaya tek Pele atarız. O şans bizde yok da. Hemen şunu atalım.
Başka kim gelmiş? Bedava Showtime'lar gelmiş. Hızlı hızlı açalım gitsin. Bir tanesi belki gelir. Yani renkli kart geldi. Biraz daha zorlasak demek ki gelebilirmiş. Bari bunda gelsin. Sırayla geldi kademeli olarak. Evet arkadaşlar. Büyük ihtimal pazartesi farklı bir e, Barça paketi gelebilir. Hani Hazard paketi bitsin diye ondan sonra gelir diye düşünüyorum. Onun dışında ekstra yeni bir şey yok. Benim beklentilerim şahsen karşılamadı. Ama yine de bakacağız. Duruma göre oynayacağız. Oynamaya devam edeceğiz. Benden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Abone olup beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın.